Sevgili izleyenlerimiz, gün geçmesin ki Avrupa'da Müslümanlara saldırı görülmesin. Hakikaten son zamanlarda İslamofobi inanılmaz derece artıyor. Tabii biz bunun neresindeyiz? Yani sadece İslamofobi oluşturanlar, onu üretenler mi suçlu, yoksa bizim de hakikaten bu konuda suçumuz var mı? Tabii ona bilemiyoruz ama Viyana'nın 20. bölgesindeki bulunan Kocatepe Camisi'ne bir hayvan, yani domuz ayağı olarak bir tehdit manasında bir domuz kafası asmışlar maalesef.
Bir tarafına da işkence.
Tabii biz de bu camiyi ziyaret ettik. Burada yaşayan vatandaşlarımız var. Cuma namazına gelmişler. Evet Muharrem kardeşim, maalesef evet, İslam'a saldırı azalmıyor, hatta çoğalıyor. Çünkü geçen hafta da biz de yayınlamıştık. Bir bayana saldırı vardı. Müslüman bir bayana, Müslüman olduğu için saldırı vardı. Hatta hastanelik yapmışlardı. Onu da bu ekranlarda yansıtmıştık. Neler diyeceksiniz?
Şöyle Hüseyin Bey, bu durum gerçekten bizleri çok etkiledi. Çok üzücü bir olay. Olmaması gereken bir şey. Bizler Müslüman toplumu olarak burada yeterli saygı gösterdiğimize inanıyorum. Avusturyalılara karşı, komşularımıza karşı.
Bizim bir suçumuz yok mu?
Sanmıyorum, olduğunu düşünmüyorum.
Size hiçbir saldırı oldu mu?
Şu güne kadar olmadı ama sözlü yaşadım. Birçok kez yaşadım bu olayı.
Taciz mi?
Taciz edildik.
Ben Yasin Serkül, Atip 21 Kocatepe Camii Derneği Başkanıyım. Camimiz yaklaşık bir senedir açık durumda. İnşaat zamanıyla kapalı zamanlarını sayarsak 2 sene kapalı kaldı. Bau polisinden alınmayan izinden dolayı.
Yani izin alma da biraz burada bayağı sıkıntı yaşadı.
Baya bir sıkıntı yaşadık kapalı.
Yani 21. Viyana biraz böyle yabancı konusunda hassas. Özellikle İslamofobi konusunda.
Biz tahmin ediyoruz ki bu olaylar bütün derneklerin başına geldi. Böyle çirkin saldırılar oluyor. Bundan önceki günlerde başka bir cami derneğimizin inşaatına da böyle çirkin bir saldırı yapıldı.
Daha önce yaşadınız mı öyle bir saldırı burada?
Bizim inşaat zamanında caminin dışarıdaki konteynerların üzerine ufak tefek türde yazılar yazılıyordu.
Siz de Kocatepe Camisi cemaatindensiniz.
Ben yöneticiyim, başkan yardımcısıyım. İkinci başkan yardımcısıyım.
Geçmiş olsun diyoruz öncelikle. Dün bir çirkin bir saldırı oldu camiye.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, teşekkür ederim. Ya, gördüğünüz gibi biraz üzücü ama şu kalabalık da sevindirici. Tam olayın akabinde bu kalabalığın burada olması. Normalde şurada duran arabalar ceza yerdi her zaman. Şimdi polis gelemedi. Sebebi de bu. Çünkü suçlular. Buradaki delilleri yok ettiler. Çöpe attılar. Parmak izi alma tenezzülünde bile bulunmadılar. Yanında komşunun kamerası var. Onun bile görüntülerini almadılar. Yani tamamen bir boş verici bir hareket.
İşte cemaat sabah namaza geldiğinde işte kapıda domuz kafası falan varmış, işkembesi falan. İşte polis aramışlar, polis beklemişler bayağı.
Siz burada mı doğma büyümesiniz?
Evet.
Hiç kendin Müslüman olduğun için bir rahatsızlık duydun mu? Birileri taciz etti mi seni?
Aileni veyahut da farklı şekillerde.
Adam seçerek yapıyor bunu. Hani gözünü kesene şey yapıyor, tehdit ediyor. O yüzden hani gençlere fazla bir şey demiyorlar.
Üzgünüz ama yapacak bir şey yok.
Rahatsız oldunuz mu?
Elimizden bir şey gelmiyor. Muhakkak ki her Müslümanın rahatsız olacağı şekilde.
Siz kendiniz hiç yaşadınız mı Müslümanlığınızdan dolayı bir taciz yaşadınız mı Viyana'da?
Ya yaşamayan varsa el kaldırsın ki ben de bir göreyim.
Ne yaşadınız mesela?
Ya her türlü ayrımcılık oluyor ki niye yani şimdi?
Ne mesela?
Ya mesela ben kendi kaldığım binada bile ne yaşadım ben bu ayrımcılığı. İşte Müslümanlar, işte bu IŞİD meselesi temeli bizi mahvetti.
Çirkin bir saldırı oldu caminize.
Olmuş duyduk evet dün.
Neler hissettiniz duyunca?
Ya istemeyen çok burada. Da yani böyle şeylere gelmemek lazım. İşte biz de yabancılar, şimdi yabancı düşman burada çok. Burada Kleinsiedlunglar var. Tahminime göre oradandır da
Siz şahıs olarak hiç böyle bir tacize uğradınız mı Müslüman olduğunuz için?
yok uğramadık canım. Ya onlar yapacaklar kişileri de biliyorlar bir şekilde.
Bu saldırıdan dolayı çok üzgünüz. Herkese geçmiş olsun diyoruz.
Siz yaşadınız mı böyle bir taciz dışarıda?
Kesinlikle hayır, yaşamadık.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.